Ki yağışlardan dolayı çevre köylerden oluşan sel felaketi tarlalarımızın içinde geçen dereyi taşırmış. Siz de görüyorsunuz zaten. Burada beş yüz dönüme yakın e, buğday tarlamız, üç bine, üç bin dört bine yakın ot balyamız kullanılamaz halde. Çok zor durumdayız. E, nereden baksanız zararımız yüz bin liraya yakın. Devletimizin, Tarım Bakanlığımızın e, işe bir el atmasını istiyoruz. Yardım elini bekliyoruz. E, yardım elini uzatmazsa eğer bu, bunlar kullanılamaz halde zaten. Hayvanlarımızı fırsatçılara yarı fiyatına satmak zorunda kalacağız. Dereyi taşırdığı su, çamurlu su, hep kumlu su. Balyaları doldurmuş durumda. Bunları hayvanlara verecek halimiz yok. Hayvanlar hep telef olur.